Mena Dedektör'den hepinize merhabalar. Bugün sizlere Minelab firmasının üretmiş olduğu GoFind serisinin 11 modelinden bahsetmek istedik. Cihaz kolay kullanımlı, portatif, hızlı, açara sistemlerden bir tanesidir. Herhangi bir hava ayarı, toprak ayarı gerektirmez. Doğrudan cihazı yandaki küçük düğmeden çalıştırdık. Cihazın açılmasını bekliyoruz. Cihaz açılıyor ve doğrudan aktif. Direkt kullanmaya başlayabilirsiniz. Değerli metal, altın, demir. İstersek demiri görüyor şu anda. Tek tuşla demiri kapattık. Şu an değersiz metalleri sildi ve doğrudan sadece değerli metal olarak çalışıyor. Ses açıp kapatabilirsiniz. Hassasiyet ayarları vardır. Ofis içerisinde olduğu için şu an hassasiyeti maalesef düşük. Yandan tekrar kapattık cihazı. İki yandan bastık. Arka sürgüsünü kapattık. İç içe geçirdik. Cihaz oldukça basit ve kolay kullanımlı. Derinlik olarak bu cihazda görmek istediğiniz ortalama tek bir tane parada 15 santim civarı, toplu kütlede 50 santim civarı derinlik verir. Tabii kütlenin büyük olması lazım. Daha çok plaj aramalarında arazi başlangıç modelleri olarak kullanılır. Detaylı bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz. İyi günler dileriz, hoşçakalın.